Gülün goncasıdır, mevsimde yazdır. Sevgiyle sararsan gönüle hazdır. Gülüşü mutluluk, ne desem azdır. Her vakit 8 Mart Kadınlar Günü. Gözleri cennettir olursa ana. Sarar yavrusunu sevgiyle cana. Tükenmez sevide binlerce mana. Her vakit 8 Mart Kadınlar Günü. Kimisi köylüdür tarlada bağda. Kimi çoban olur dolanır dağda. Kadınlar baş tacı olsun bu çağda. Her vakit 8 Mart Kadınlar Günü. Kadını üzenler adam olmuyor. Bu dünyaya kimse elbette kalmıyor. Kadına kıyanı aklım almıyor. Her vakit 8 Mart Kadınlar Günü. Ne var ki eşine ederler çile. Kıyılmaz dalında gonca güle. Söylenmez kötü söz getirme dile. Her vakit 8 Mart Kadınlar Günü. Leylalar, Zühreler hep gelip geçmiş. Her gamze gülüşte güller açmış. Kimisi tutulup badeler içmiş. Her vakit 8 Mart Kadınlar Günü. Bir güne sığar mı verilen değer? Her vakit 8 Mart Kadınlar Günü. Sevgiyle sardınsa kalbine eğer, her vakit 8 Mart Kadınlar Günü.